Efendim Yavuz Bülent Bakiler hocamızdan okuduk. Sizin isteğinizdi liseli kız. Herhalde bugünün dünyasında çok da karşılığı olmayan şiirlerden bir tanesi mi desem acaba? Demesem mi acaba? Bilemiyorum ki. Vay benim Fettah abime gitsin. Fettah abime armağan olsun. Erol hocama armağan olsun. Ahmet'ime armağan olsun. Gurbetten, gurbetten dinliyorlar. Şiir antolojisini çıkarmışlar. Hah, Melike Melis'le Ahmet Çabuk. Kitap çıktı, kaç tane yollayalım radyoya demiş. Kaç tane göndereceksin işte, bir tane iki tane gönder yeter. O kadar çok fazla göndermene gerek yok. Benim de şiirlerimi koymuşlar içine. Sağ olsunlar. Benim İdris'imin doğum günüymüş bugün. Vah canım çıka, sanki değilmiş gibi diyor. Ben şimdi İdris'ime madem öyle kapanışta bir Ferdi Tayfur heh, eseri göndereyim, o sever. Ferdi Tayfur sever, Cengiz Kurtoğlu'nu sever. Ferdi abiden, Cengiz Kurtoğlu'ndan bir tane ben nasıl bir şey göndersem ki, he? Nice nice yıllarınız olsun. Güzel yıllarınız olsun, eşsiz yıllarınız olsun. İdris'im, Allah gönlünün güzelliğine göre versin. Yuvanızı şen eylesin her birinizin. Her birinizin yuvasını şen eylesin. Bazen bazı zamanlarda sıkıntılar yaşayabiliyoruz ve yaşadığımız sıkıntıların içerisinde de adını koymakta ya da e, şu vardır ya, niye ben, neden ben, niye böyle? Onunla ilgili de bir söz yazdığımı hatırlıyorum bazen, işte neden ben sorusunu sormadan yol almaktır ve acı ve sabır yüzünü ekşitmeden he, acıyı yudumlamaktır diye İmam Rabbani'nin sözünü araya alarak böyle bütünleştirerek yazdığım bir sözdü. Evet, sabır böyle bir şeydir yani, yüzünü ekşitmeden acıyı yudumlamaktır. Bazen zaman içerisinde yaşarız bunu. Bazen evimizin içerisindeki çoluğumuz çocuğumuz anlamaz, anamız babamız anlamaz, İş yerindeki arkadaşımız dostumuz dediğimiz anlamaz, sevdiğimiz nişanlımız dediğimiz anlamaz. Bazen öyle dönemler yaşarız. Ve böyle dönemleri de ben hep kendi içerisinde e, geriye dönüp de bir yerden bir şey yapmamız lazım ya da bir yerden bir şekilde kafamızı çevirip bir şey var da sanki Allah bize onu göstermek istiyor gibi hissederim öyle durumlarda. Hani geriye dön bak, bir de şuraya bak. Ya şurada bir şey var diyor yani. Belki de bize onu göstermek istiyor. Belki kendine yakınlaştırma. Durduk yerde gelmez. Hani çok hoş da bir sözdür aslında. Kula bela gelmez hak yazmayınca, hak da bela yazmaz kul azmayınca.
Hani illa da böyle bir şey değil ama bu bazen iyiye matuf da olur. İlla da bir şeyin karşılığı e, derdin beterliği falan filan gibi. Hani sen bunu hak ettin, bilmiyorsun ki Allah'ın dünyasında ne. Sen bunu hak etti, bak nasıl ne hale geldi. Ya bilmiyorsun, belki sen daha beter olursun. O yüzden kimsenin acılarına oh demeyin. O acıların içerisinde bir gün siz daha fenasıyla sınanabilirsiniz. Siz de kendi dünyanızda geriye dönüp ben bu acaba ne yaptım ki bu başıma geldi. Hani bir kardeşim dedi ya, ya biz dua ediyoruz. Ne, nasıl dedi başkan onu? Tutmuyor anasını satayım mı dedi, bağışlayın, böyle bir ifade kullandı. Hani böyle bir şey. Siz güzele terletin. Güzele terletin. Bazen bazı şeylerin bir şekilde yaşanması gerekiyor. Ve hep siz iyi şeyler yaşayın. Güzel şeyler yaşayın. Yaşayamıyorsanız bile bu polyannacılık değildir. Güzeli düşünün. Çünkü ne diyoruz? Kötüyü düşünmek, kötüyü çağırmaktır. Adam bir tanesi varmış ya, çok olumsuz düşünürmüş. Hayatı olumsuzluk üzerine vardır çevrenizde böyle tipler. Tiptir bunlar yani. Ya iyi bir şey yok yok oradan çıkmaz, iyi bir şey çıkmaz. Ya bizde şans var, bizde kader yok, bize bir şey olmaz. Oradan bize vermezler falan. Böyle tipler vardır. Ya kardeşim bir git, bir sor, bir bak. Ondan sonra gel konu oraya gel. Yok yok bizde şans mı var ya bizde. Onu bize vermezler, o başkalarına çıkar. Zaten onu ayarlamışlardır, o sınava girenler bellidir falan filan. Hep vardır bu yani. Ben mesela çocuk işte on sekiz yaş deliliğe kalktım işte T R T sınav açmış gidiyorum dedim. Ya dediler ki bir de çok hani işi bilen insanlar bile ya gitme dedi, orada hazırladı, hazırdır alınacaklar dedi. Ya dedim ki ne kaybederim ki? Girdim T R T'nin seslendirme sınavlarına ve kazandım. Torpilim yoktu. Ya bir kere bir dene, ondan sonra bahane üreteceksen üret. Ya da ondan sonra olmazına e, efendim işte yönleneceksen yönlen, ama önce bir bit bir at ya, bir, bir adım at yani, sen bir şey yap. Hani fıkradır, bağışlayın, hani yanlış da düşünmeyin de adamın ömrü boyunca böyle şey düşlemiş ya. Bir milli piyango bileti çıksa, bir büyük ikramiye bana çıksa, bir büyük ikramiye, bir büyük ikramiye, bir büyük ikramiye, ömrü böyle geçmiş, ölmüş. Hani fıkraya melekler demiş ki Allah'ım bu kadar dedi yani, bir tane tut, hani tutsaydı çok dua etti falan deyince hani cevaben demiş iyi de bir kere bilet almadı ki. Şimdi bakın fıkradır, ayrı bir tarafa koyun ama bir de bu bir şey var ya, sen bir şey yap. Sen bir şey yap ya, kalk ayağa bir şey yap. Bir şey yapmadan bir sonuç gelmez. Hep olumsuz, hep yanlış, hep ters. Bu ne yazık ki dün bir kardeşimin de sorusuydu bu olumsuzluklar üzerine.
Hayatta da neyi öncelik edinmeliyiz diye sormuştu. Hayattaki en önceliğimiz ne olmalı? Bir başka kardeşimin de olumsuzluklar üzerine sorduğu bir soru vardı. Her, her yerde bir olumsuzluk olur. Ama bu olumsuz kişiler insanın enerjisini alır. Senin enerjini de alır. Sen bir şey yapacaksın mesela. Diyeceksin ki ya ben buranın sınavına gireceğim ya. Yok yok girme ya oraya. Zaten K P S S'de şey yapmışlar falan. Hani bir dakikada seni yıkar. Hani öyle güzel bir esi vardı. Oğlum var ya, oğlum var ya, oğlum var ya. Hani böyle olumsuz tiptir yani. Senin bütün enerjini alır. Böyle insanlara kulak tıkayın. Çevrenizde sizin enerjinizi alan insanlara fırsat vermeyin. Bir hikayedir ya. Bunu birkaç hayvan üzerinden anlatılır da ben en akla mantığa yakın olanını söyleyeyim. Ördek ölmüş. Ördek ölünce de ördeğin yumurtası açıkta kalmış. Adam da demiş ki şu tavuğun altına vereyim kuluçkaya. Kuluçkaya öbür ördek ölünce getirmiş koymuş. E, günü geldiği zaman kuluçkadan civcivler çıkınca ördek yavrusu da çıkmış. Şimdi tavuk bir bakmış, Allah Allah demiş, bu hiç öbürlerine benzemiyor yani. E bu da bakıyor öbürlerine benzemiyor. Diğerlerinin yürüyüşünden bile farklı, ayakları farklı. Yürürlerken işte kardeşleriyle beraber ördek suya girmek istiyor. E yaratılışında var, hayvan suya girmek istiyor. Kardeş de diyor ki bakma boğulursun. Boğulursun, senin ne işin var, suyu iç geç. Ya bir dalsak diyor şuraya ya. E hayvanın yaratılışında var, bir dalsak. Yok yok diyor, başımıza iş açma falan. Hayvan bir ömür suya hasret gidiyor. Bir ömür. Niye? Yanındakilerin olumsuz tepkilerinden. Bunun bir başkasını da kuş yumurtası olarak söylerler. Hayvan uçma içgüdüsüyle ya bir çırpayım bir çırpayım, ya sen tavuksun diyor. Çırpındın bu kadar, bitti bitti tamam, yok çıkma yukarı çıkma yukarı. Küçük ama önemlidir bunlar. Çevrenizde bu tür insanlar vardır. Bakın sizde bir başarı vardır. Bu sizi öne çıkaran bir şeydir. Şimdi Cevher'le biz top oynamaya kalksak. Ben biliyorum ki Cevher iyi top oynuyor. E ben de oynayamıyorum. Ben ne yapacağım? Cevher'i de çekemediğim için onun hızını kesmeye çalışacağım. Ya yapma, boş ver. Sen orada oyna, sen burada oynama. O kadar gitme, boş ver. Ya halbuki ben biliyorum ki Cevher o topu aldığı zaman kaleye kadar gider mesela. Çevrenizde vardır böyleleri.
Bu insanların olumsuz yönlendirmelerini çok dikkate alırsanız hayattaki başarınızın da önüne geçmiş olursunuz. Herkesi dinlemeyin demiyorum bakın. Herkesi dinleyin ama mantığınıza vurup dikkat almanız gereken insanların sözleri üzerinde yoğunlaşın. Bu yüzdendir ki öncelikli insanın ailesidir. Çünkü senin ailen senin başarından gurur duyar. Çünkü bir aileden çıkmış bir başarı külli o ailenin, hatta geniş çapta akrabaların, sülalenin, o mahallenin bile gururu olur. O yüzden senin başarını önce ailen destekler. Çünkü aynı zamanda o başarıyı paylaşacaktır. Ya da senin başarısızlığının önüne geçmeye çalışır. Çünkü o başarısızlığın bedelini ailen de ödeyecektir. O zaman yapmamız gereken ne? Önceliğimizi ailemize vereceğiz. Aileyi önce tutacağız. Şunu diyebilirsiniz, abi iyi de, kardeşim iyi de, benim önümü kesen ailem. Bir de bu var. Böyle durumlarda da hep söylediğim bir şeydir, şifredir aile büyükleri. Aile büyükleri, ailenin akil adamları. Dayın, teyzen, halan, amcan, enişten, deden, birileri vardır mutlaka. Onun üzerinden getir mevzuyu. Onun üzerinden açılsın konu. O söylesin senin yapman gereken şeyi ya da senin söylemek istediğin şeyi bırak onlar söylesin. Olumsuz düşünüyorsun, direkt benim diyorsan, her şeye olumsuz bakıyorsan sen, sen de bu duygundan vazgeç. Kötüyü düşünmeyin. Bizden bir şey olmaz demeyin. Benden ne olur demeyin. Biz zaten diye başlamayın olaya. Çalışma, azim, kimde olursa olsun sonuca gider. Bunun sağcı solcu, dinli dinsiz, efendim müslim gayrimüslim ya da ne diyelim doğulu batılı, kuzeyli güney hiç fark etmez. Allah çalışana verir. Ama sen önce o iki bine yakın testi yapacaksın ampulü yakabilmek için. Edison kaç tane? Bakın test var. Kaç tane deney var? Kaç tane? Yılmıyor. E sonunda da onun başarısını görüyor, karşılığını. E birileri oturmuş telefon hırsla, onun kaç kişi gelmiştir yanına? Hatta Cem Yılmaz da bile en son onun bir esprisini yapıyordu ya, Graham diye. Orada da bir mantık hatası var. Zaten alo o kızın isminin baş harflerinden oluşuyor. Yani Graham zaten bekar. O işin teknik hatası da oraya girmeyelim.
Ama hep birileri vardır. Çevrenizde sizin enerjinizi alan. O insanları iyi tespit edin. Kendinizde de şunu söyleyin. Ben bununla ilgili ne yapmam gerekiyorsa onu yaparım. Gerisi takdir. Bizim ülkemizdeki ucuz kaderciliğe düşmeden, kader ne yapalım vaktleri dolmuş. Hayır kardeşim. Sen yapman gerekenleri yap, alman gereken önlemleri al, Anadolu tabiriyle eşeğini sağlam kazığa bağla, sonra Allah'a tevekkül et. Zannedersem üç dört kişinin, üç dört dinleyicimizin, kardeşimizin mesajına dağınık donuk cevap vermiş olsak da dilerim böyle yüreklerinize dokunmuştur. Allah kimseyi yeteneksiz yaratmamış. Ben bunu gördüm. İzle, izlenimlerimle gördüm. Ailede yedi çocuk var, ailede sekiz çocuk var. Bakıyorum her birinin bir, bir yeteneği var bir şekilde öne çıkan. Sizin mutlaka bir yeteneğiniz vardır mesela. Mutlaka diğer insanlardan farklı olan bir tarafınız vardır. O tarafı bulun ve orayı parlatın. Çocuğunuzun dünyasında da vardır o başarı. Bir başarı vardır. Orayı bulun, oraya doğru yönlenin. Ve olumsuz şeylerle çocuklarınızı da hayattan koparmayın. Çok konuştum, özür diliyorum. İyi geceler diliyorum her birinize. Ömrümüz yeterse yarın gece aynı saatte buluşuncaya kadar. Her şey gönlünüzce olsun. İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye. İyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere. Ben gidiyorum. Birazdan kahraman gelecek. O da saat sıfır üçe kadar